Gel kucağıma. Gel. <laughs> Gel kızım arabaya bineceğiz. Gel. Beğendiniz <laughs> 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 <Dayandınız> mi? <mı? gülüyor> Bizim arkadaşı da var da. İşte kullanmak istedim. Canım <laughs> bak. Ön taraf böyle. Çocuklar. Furkan. <laughs> bak şu ön taraf böyle. Kameraları

Ben açıyorum, ben bir şey Tabii, Çok olur. Sen ne Şuradan. Ya buradan. Bakın, geçeceğiz. Yok. arkadaşlar. Gözlerimden <laughs> gözlerine. gözlerinden gözlerine. Yok. <laughs> Şu 12 mokuşlar, Aa, bir şey. yer, bir var, hayır. Çekil da, daha büyük bir şey oluyor. biraz evet. bir oluyor. Evet. Çok Baba, bu otopark var mı? Evet. Yani,